Merhaba arkadaşlar, Efsanevi Yemekler kanalımdan ve mutfağımdan herkese selamlar. Bugün de tereyağlı, kaşar peynirli çörekler yapacağız. Çöreğimiz için bir paket mayamızı yoğurma kabımıza alıyoruz. Bir yemek kaşığı şekerimizi de yoğurma kabımıza alıyoruz. Burada yarım su bardağı sütümüz, yarım su bardağı sıcak suyumuz var. Sütümüzle suyumuzu da buraya böyle birleştiriyoruz. Toplamda bir su bardağı süt ve su kullanmış oluyoruz. Bunu da şekerimizle mayamızla ilave ediyoruz. Burada biraz aktifleştiriyoruz. Şöyle yarım su bardağının yarısı kadar da sıvı yağ ilave ediyorum. Az yani. Yarım su bardağının yarısı kadar. Burada 3 su bardağı unumuz var. 3 su bardağı unumuzu da eliyorum buraya. Evet, 3 su bardağı unumuzu da buraya eledim. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Tuzunu isteğinize bağlı, siz azaltabilirsiniz, çoğaltabilirsiniz. Şöyle bir spatulamızla karıştırıyorum. Elimle yoğurmaya devam ediyorum.
Çok az bir un serpiyorum mutfak tezgahımızın üzerine. Hamurumuzu buraya alıyorum. Evet, hamurumuz çok güzel oldu, yoğurduk. Bu şekilde. Tekrar yoğurma kabımıza alıyorum hamurumuzu. Üstünü kapatıyorum. Biraz kabarmasını bekleyeceğim. Tezgahımızın üzerine biraz un serpiyoruz. Hamurumuz çok güzel kabarmış. Hamurumuz çok güzel kabarmış. Şöyle tezgahımızın üzerine alıyorum hamurumuzu. Çok güzel olmuş. Şöyle hamurumuzu 4 tane eşit parçaya ayıralım. 4 beze yapıyorum. Pezliyorum. Bunları şöyle bir tabağımıza alalım. Biraz da pezileyince bekletelim. Pezimizin bir tanesini alıyoruz. Bir tanesinden açmaya başlayacağım. Merdane ile de açabilirsiniz. Ben oklavayla açacağım. Merdane ile de büyütebilirsiniz. Çok fazla büyütmeyeceğiz zaten hamurumuzu.
Bu büyüklükte yeterli. Hamurumuzu şöyle yan tarafa alıyorum. Hepsini de bu şekilde açacağım. Sonuncu pezimizi de açtım. Eritilmiş tereyağı, margarin yağı, artık siz ne uygun görüyorsanız o anda ne kullanmak isterseniz kullanabilirsiniz. Şöyle hamurlarımıza sürüyoruz. 100 gram kadar tereyağı, margarin yağı, işte artık ne kullanacaksanız 100 gram kadar erittim ben.
Evet, yağımızı sürdüm. Tamamen tereyağlı da yapabilirsiniz. Şöyle aralarına çok az bir kaşar peyniri de ekleyebilirsiniz. Peynirli daha bir lezzetli olsun diye. İstemezseniz ekmeğini sade yapın yani. Ben biraz ekeceğim böyle. Diğer hamurumuzu da açtığımız yufkamızı da bunun üzerine böyle seriyoruz. Şöyle eşit şeyde yapıyoruz. Uçlarını birbirine eşitliyoruz. Bu şekilde. Bu katmanına da yağ sürüyoruz. Bütün katlarını bu şekilde yapacağız. Şimdi şöyle bir aparat yardımıyla şöyle kesiyorum ben bunu.
Evet, bu şekilde üzerlerini küçük küçük aparat yardımıyla kestim. Şimdi şu uçtan başlıyorum. Şöyle hamurumuzu yuvarlayacağım. Bu şekilde yuvarladım. Evet, hamurumuzu şöyle alıyorum. Bu şekilde biraz tepsi mayası yaptıracağım hamurumuza. Çöreğimize yani. Evet, bu şekilde üstünü kapattık. Şimdi biraz tepsi mayası yaptıracağız. Evet arkadaşlar, tepsi mayasını da yaptırdık. Üzerlerine yumurta sarılarımızı süreceğiz. Çok az bir sıvı yağ ile yumurta sarımızı güzelce karıştırdım. Tepsi mayasını yaptırmış olduğum çöreğimizin üzerine sürüyorum. Güzelce her tarafına. Buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar kanalıma abone olursanız, desteklerinizi, yorumlarınızı yaparsanız sevinirim. Çok güzel oldu bu şekilde. Eğer isterseniz üzerlerine susam ekebilirsiniz. Sade de yapabilirsiniz. Evet, şimdi önceden ısıtmış olduğum fırınıma 230 derece ayarladım fırınımı. Güzel kızarana kadar her tarafı pişireceğim. Fırınımızı alıyorum.
Çöreğimiz pişti. Fırından çıkardık. Çok güzel oldu, harika oldu. Evet arkadaşlar, çöreklerimiz muhteşem oldu, harika oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Dışı çıtır çıtır, içi sünger gibi yumuşacık oldu. Tadı, lezzeti harika oldu. Deneyecek olan herkese afiyet olsun.